Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice annemizden 4 kızı vardı. Bu kızlardan büyük olan Zeynep, Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale'nin oğlu Ebul As ile evlenmişti. Kızlardan Rukiye ve Ümmü Gülsüm ise Ebu Leheb'in iki oğlu Utbe ve Uteybe ile sözlenmişlerdi. Fatıma ise 5 yaşındaydı. Hazreti Osman Peygamberimize damat olmak istediğinde durum buydu. İslam'ın mesajları Mekke sokaklarında yayılıp hak ile batıl birbirinden ayrılmaya başlayınca Ebu Leheb düne kadar ahlakına hayran olduğu ve hep övgüyle bahsettiği yeğeni Muhammed'in aleyhisselam aleyhinde çalıştı ve ona kötü sözler söyledi. Allah da Ebu Leheb'i Tebbet suresiyle yerdi. O surenin inişiyle ipler koptu. Ebu Leheb çocuklarına bu sözden vazgeçmelerini söyledi. Onlar da babaların isteğine uyarak bu sözlerinden caydılar. Yani nişana attılar. O günlerde peygamberin evinde iki genç kızın evlilik sorunu konuşuluyordu. Hem Hazreti Hatice annemizi hem de bir baba olarak peygamberimizi çok üzüyordu. Bu durumdan haberdar olan Hazreti Osman, Mekke'nin en zengin, en soylu adamı olarak, yaşı o zaman 36 ya da 37 idi ve hiç evlenmemişti. İffetini muhafaza etmişti, iffetiyle meşhurdu. Mekkeli bütün kızlar hem yakışıklılığına, hem iffetine, hem zenginliğine hayrandı ve ona eş olmak istiyorlardı. Ama Hazreti Osman şunu düşündü: acaba gitsem Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın o kızlarından birine talip olsam bana verir mi? Onların hüznünü giderebilir miyim? O evi rahatlatabilir miyim? Bu maksatla Efendimizin huzuruna çıktı ve düşüncesini Efendimiz'e söyledi. Peygamber Efendimiz de sevinçle kabul etti ve kızlarından büyük olanı yani Rukiye validemizi ona verdi. Bu evlilik gerçekleşince Beni Ümeyye adeta çılgına döndü. Ebu Leheb'in hanımı Ümmü Cemil ki Hazreti Osman'ın halasıdır. Biz Muhammed'e zorluk olsun diye onun kızlarını oğullarımızdan ayırdık. Osman gitti o kızlardan birini aldı diyerek ortalığı velveleye verdi. Yani hala olarak yeğeni Hazreti Osman'ı fırçalıyordu. Bu psikolojik baskılar bir müddet sonra fiili baskılara döndü ve Mekke'nin en zengin adamı işkencelere maruz kaldı ailesi tarafından. Bir taraftan amcası, bir taraftan halası, Ümeyye ailesi ona zulmetti. İşkenceler yaptı. Hazreti Osman, Ümeyye ailesinden ilk Müslüman olan sahabi.